Küçükçekmece Belediyesi, beşinci ve altıncı sınıf öğrencilerine yönelik Türkiye Haritası temalı Yap Boz Hız yarışması düzenlendi. Sefaköy Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen yarışma on altı öğrencinin kıyasıya rekabetine sahne oldu. Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi, çocukların eğlenirken öğrenmesi amacıyla yarışmayı düzenlediklerini ifade ederek, bu çocuklar, bizim ülkemizin, milletimizin, bayrağımızın, vatanımızın geleceği. Bu sebeple onlar için ne yapsak az diyorum. Onları çok iyi yetiştirmemiz gerekiyor. Ülkemizin geleceğinde söz sahibi olacak olan bu çocuklar, bizi yaşlılığımızda rahat ettirecek. Gençlik ve Spor Müdürlüğümüz tarafından düzenlenen bu yarışmaya katılan tüm çocukları tebrik ediyorum, diye konuştu. Elemeler sekiz yüz on altı öğrenci arasından yapıldı. Küçükçekmece Belediyesi Bilgi Evleri ve Çocuk Üniversitesi'nden beş ve altıncı sınıflarda eğitim gören sekiz yüz on altı öğrenci arasında yapılan eleme sonucu yedi Bilgi Evi ve bir Çocuk Üniversitesi olmak üzere toplam sekiz kurumdan iki şer öğrenci yap boz Hız yarışmasına girmeye hak kazandı. Pandemi kurallarına riayet edilerek, sosyal mesafeye uyularak gerçekleşen yarışmada, toplam on altı öğrencinin ter döktü. Daha önce görmedikleri seksen bir parçadan oluşan özellikli Türkiye haritası şeklindeki yapbozları hızla tamamlamak adına kıyasıya bir mücadele veren öğrenciler, üç turun sonunda finale adını yazdırdı. Kanarya Bilgi Evi öğrencisi Elif Aközel yarışmayı birincilikle tamamlarken, Sefaköy Bilgi Evi öğrencisi Didem Koçbaşı ikinci ve yine Sefaköy Bilgi Evi öğrencisi Zeynep Feyza Kıvrak üçüncü oldu. Tablet, akıllı saat ve kulaklık hediye edilen öğrenciler, madalyalarını ve ödüllerini de Başkan Kemal Çebi'nin elinden aldı.